Herkese merhaba.
Hayır, ben sizi görmedim ya.
<laughs> Evet, şimdi Mert araba oynuyor.
Hı?
Mert'in şöyle bir yolu var. Aslında biz bunu ta çoktan aldık ama bunu bir türlü çekemedik, değil mi Mert? Mert yılbaşında almıştık bunu hediye olarak. Şöyle bir yol.
Ama o zaman koca gelmişti.
Şurada benzin.
Ondan sonra bunları bırakmış değil mi?
Evet.
Ben uyarken.
Şurada benzin dolduruyorsun. Orası da durak. Şöyle ağaçlar var. Hadi bakalım nasıl oynuyorsun. Benzin mi dolduruyorsun şimdi?
Dolduruyorum ama düt düt düt. Tamam.
Sıra var sanırım orada.
Sıra var.
Evet, yine kaza oldu. Her zamanki gibi değil mi Mert?
Bak şimdi yine araba geliyor. Geldi. Ağaçlar güçlü gitti.
Ağaç bile devrildi ya. Ağacı bile devirdi Mert ya. Nasıl bir kaza oldu ya? Ne olacak şimdi?
Şimdi yardımcı yok.
Ya hadi çağır bakayım yardımları.
Çağırayım mı?
Çağır.
Ben gidip alayım. Yardımcılar.
Evet, Mert şu an yardım getiriyor sanırım. Şöyle iki araba devrildi.
Geliyor.
Onlar mı geldi?
Hı hı.
Polis geldi. Ambulans geldi.
Hı hı.
Ne olacak şimdi? Bak bakayım yaralı var mı? <laughs> Ambulans mı düzeltti onları? Vay, ambulansa bak sen. Ama polis bir şey yapmıyor sanırım.
Boş bir şey yapmıyor. O da duruyor. Bunun yerleri buraya.
Sende işler ters yürüyor Mert. <laughs> O turuncu araba ne işe yarıyor?
Aa, araba nasıl? He?
O turuncu araba ne arabası?
O yardımcı araba koydum.
Yardımcı araba.
Bak araba öyle çekildi gitti.
Ne oldu, yaralı yok muydu?
Yoktu.
İyi o zaman ucuz atlattık Mert. Evet. Evet. <laughs> Mert, sen yeni oyuncağını göstersen, biz onu göstermedik.
Hadi.
Şimdi Mert yeni bir oyuncak getirecek.
Bak.
O da şöyle Popeyes'ten.
Ama iki kollu.
Evet, şöyle Popeyes'ten çıktı.
Bu da.
Bu da o var. Onu düz koy.
Tamam, onu geçtik bu.
Onu zaten göstermiştik. Bu eski zaten.
Baksana. Bak bu bunu aynısı.
Evet, bir de bunu aldık. Bir Ben 10'i almadı Mert bir türlü. Bir daha olursa zaten Ben 10'i alırız değil mi Mert?
Ama ben Benten'i bir türlü almak istemedim.
Sen neden Ben 10'i almak istemiyorsun?
Çünkü hiç sevmiyorum Benten'i.
Neden?
Çünkü o hiç düşünmüyor. Buna hiç böyle basınca böyle buna düşün yapmıyor ki. O yüzden ben Benten'i hiç almıyorum.
Evet ama bir dahaki alacak olursak eğer, zaten bunları aldım, Ben 10 kaldı. Eğer yeni oyuncaklar gelmişse zaten başka bir şansın yok Mert. Değil mi?
Ben oynayacağım birazdan.
Hadi oyna bakalım biraz daha. Onlar da kurtarıcı olsun Mert o zaman.
Tamam, onlar da gidiyormuş. Ne? Ne? Kaldı.
Sıkıştı mı orada? Çok büyük çünkü. O arabayı gösterdik değil mi biz? Hani motoru falan açılıyor.
Oo, tamam.
Değil mi? Onu göstermiştik.
Benzin açıldı. Gitti şey. Bak şimdi bir tane daha kaza olacak. Şimdi yardımcı da öyle olacak.
Ama sen bile bile kaza yapıyorsun Mert. Bile bile kaza oluyor. Oo, ne olmuş orada öyle Mert?
Bak şimdi. Bak. Bak bir tane daha bu gel. Mesela böyle olalım.
Ne olacak şimdi? İtfaiye arabası gelsin bari.
Yangın yanıyor.
Evet. Ara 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 ara. Telefonla ara gelsinler.
Alo.
Evet.
İftar. Yangın yandı.
Yangın yandı.
Gelsene.
<laughs> Gelsene. Böyle mi çağrılır Mert? Adres vermedi. Adres neresi?
Adres burası.
Tamam hadi hadi çabuk itfaiye gelsin çabuk. Oo, geliyor. Bırak bırak kendisi gitsin. Biraz uzak koy onu, biraz uzak koy. Tamam dursun orada. Bak itfaiye adres arıyor sanırım şu an. Yanlış yöne gidiyor. Bu tarafa çevir onu, bu tarafa çevir.
Ne?
Yanlış tarafa gitti itfaiye. Çabuk çabuk, çok yangın var.
Dur. Araba.
<laughs> Öyle mi söndürüyor? Oo, söndürdü bütün alevleri.
Ne dönüyor? Dönmesene git ya. Ya dönüyor bu.
Dur gidecek şimdi, önce dönsün. Önce arıyor nerede yangın var diye.
<laughs>
Şimdi gidecek bakalım doğru mu buldu. Bak yine yanlış ya. Dur bakalım. Oo. Gördün mü nasıl doğru buldu yolu?
Anne gitsene.
Ama bu eski bir araba sanırım böyle. Şoförü bayağı bir yaşlı bir amca galiba. Hep yanlış yola gidiyor <laughs> değil mi?
Hep buraya gidiyor, buraya gidiyor, oraya gidiyor, buraya geliyor.
Bakalım nereye gidecek şimdi.
Nereye gidecek?
Bakalım doğru gidecek mi? Ya olsun, yine doğru gidiyordu.
Bana araba.
<laughs> Hadi durdur bakalım onu. Ne yapıyorsun şimdi?
Tamir ediyorum evi. Arabayı.
Tamam, tamir oldu mu?
Hı. Şimdi bu ağaçları düzeltelim.
Evet, onları da düzeltelim.
Atalım sepetimize.
Şimdi Mert ne yapacak? Birazcık spor yapacak.
Bak ben böyle oturuyorum. Hadi biraz spor yapacağım.
Takla bakalım. <laughs> Böyle mi takla atıyorsun? <laughs> Bu Mert'in sporu oluyor. Değil mi Mert? Hadi bakalım, hadi hadi. Oo. Şuna bak ya.
Şimdi bir tane daha.
Hadi bir daha.
Yok.
Oo.
<laughs> Bir tane daha
<laughs> Farklı bir hareketlerin yok mu?
var.
Hadi farklı bir hareketler de yap.
Ya.
<laughs> Bunlar mı farklı hareket? Peki takla at takla. Hadi bakalım. Evet hadi. Aa, atamadın mı takla Mert?
Bir tane daha çok zor var.
Ama hep aynı yapıyorsun. O farklı mıydı?
Oh.
<laughs>
Çok zordu.
Çok mu zordu bu?
Bir tane daha geliyor. Ya.
Yok Mert. Ben senin sporlarını çok beğenmedim. Hep aynı. Farklı hareketler de yapabilirsin. Hadi hızlı hızlı koş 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 bakayım.
Bak, bakın şimdi.
En hızlı nasıl koş? Ya da şey yap. Tek ayakla zıpla bakayım.
Bak.
Tek ayakta.
Dur bir tane daha.
Dur şimdi tek ayakla zıpla bakayım.
Tamam.
Hadi. <laughs> Ay Mert.
Bak bir tane daha oluyor.
Hadi bakalım şimdi gel herkese iyi akşamlar diyelim.
Bir tane daha olayım mı?
Hadi bir tane daha yap sonra iyi akşamlar diyelim.
Ya.
Yine aynı. Hadi bakalım herkese iyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
Abone olmayı unutmasınlar.
Unutmasınlar.
Video beğenmeyi
Unutmasınlar.
unutmasınlar.
Ben tuşuna basmayı unutmayın.
Beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.